Ne yapıyorsun sen burada?
Kusamadım. Onu bile beceremedim.
Sen istediğinde her şeyi becerirsin hayat. Hadi çık oradan.
Çıkmayacağım. Çıkarsam da durdurun dünyayı inecek var diye koşa koşa bağıracağım sokaklarda.
Tamam, bağırırsın. Ama ilk önce oradan çıkman gerekiyor. Hadi.
Hiç çıkmayacağım dedim. Hayatımın sonuna kadar burada yaşamayı düşünüyorum. Evet ya. Senin yanında çekeceğimi burada çürürüm.
Öyle mi? Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Seni kendine getirmeye çalışıyorum.
Ya sen deli misin ya?
Hayat. Hayat. Ya ne yapıyorsun ya? Çocuk musun?
Ben de seni kendime getirmeye çalışıyorum.
Ama saçmalıyorsun.
Saçmalıyorsam daha fazla saçmalamaktan zarar gelmez.